Boğa Burcu ve aşklarımız. Evet sevgili boğalar, öncelikle aşkta oldukça tutkulusunuz çünkü siz bir Venüs insanısınız. Venüs demek aşk insanı, güzellik, zerafet, uyum sizin için çok önemlidir. Tabii ki maddiyatı da çok sevdiğiniz için varlıklı eşler ya da eşinizin de bir derece hayata katkısı olsun istersiniz. Güzelliğe hayransınız, yaşamı seviyorsunuz. Yaşamda sizinle birlikte olacak olan kişinin de size eşlik etmesi çok önemli. Evet, yeme, içme, dolaşma ve hayat, hayatın güzelliklerini tadarken yanınızda size her konuda destek olacak önemli bir eşin, aşkın da varlığını istiyorsunuz. Romantiksiniz, duygulusunuz. Eşinize dünyanın en güzel şeylerini ayaklarının altına serebilirsiniz. Jestleriniz vardır ve gideceğiniz yerlerin çok özel, çok parlak olmasına dikkat edersiniz. Biraz da maddi, maddiyatı sevdiğiniz için de güzel yerleri görmek istersiniz. Yani hayatı keyifli yaşamak istediğiniz için de size eşlik edecek olan aşkın da bu tür değerlere önem vermesi gerekiyor. Başak kadınlarının zekasını seversiniz. Terazi kadınları sizinle birlikte veya terazi erkekleri, başaklar, teraziler size her zaman için güzel bir iç sevinç verir ve güzelliği, varlığı hatırlatır. Bunun yanı sıra oğlaklarla iyi bir sistem kurarsınız. Bunun yanı sıra akrepler sizin zıt gezegeniniz olduğu için akreplerle tutkulu aşklar yaşarsınız. Yengeçler ailevi duygularınıza önem verdiğiniz için o duyguyu sizde tattırır. Ama balıklarla da zaman zaman tartışsanız bile toprak su elementi iyi gelir. Yani baktığınız zaman siz yumuşak, varlıklı, özel, yüz güzelliği olan ya da yapısı ve fiziksel anlamda size özellikle eşlik edebilecek çok özel insanlar istiyorsunuz. Dediğim gibi sevgili boğalar, mantık, aşk bir arada olsun istiyorsunuz. Çünkü mantıksız insana da tahammülünüz yok diyoruz ve aşk hayatınızda başarılar diliyoruz.